Şimdi piyasalar gergin. Hem bir düşüş var hem üstüne yerli borsalar ya kaçıyorlar ya işte kepenk indiriyorlar ya işte siteleri patlıyor falan. Yerli kripto para yatırımcısı bayağı şu an gergin durumda. O yüzden isterseniz bugünkü evde kal sohbet videomuzda hazır eve kapanmışken bir piyasalarda ne oluyor ne bitiyor tekrar onu konuşalım. Kısa vadede Bitcoin nerelere gidebilir ondan bahsedelim. Bir de dün biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı canlı bir yayındaydı. Orada kripto paralarla ilgili regülasyonlar 2 hafta içerisinde netleşecek dedi. Hani ne gibi bir şey bekleyebiliriz? Biraz onlardan bahsedelim. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir hafta sonu, yeni bir sokağa çıkma yasağı, yeni bir evde kal sohbet videosu ile karşınızdayım. Umarım keyifleriniz yerindedir diyeceğim ama çoğu insanın keyfi yerinde değil. Hani Twitter'dan, YouTube'dan, yorumlardan falan gördüğüm kadarıyla ortalık biraz gerilmiş durumda. İşte bu Thodex'le başlayan işte dolandırıcılık olaylarıyla bir sürü insanın canı yandı. Canı yanmayan insanların da kripto piyasalarına güveni azaldı. Şimdi burada hazır kripto paralar şey olmuşken, böyle bir güven sorgusuna düşmüşken bir sürü insan da yüklenmeye başladılar. İşte televizyonda konudan hakim olmayan insanlar, siyasetten olayın ne olduğunu bilmeyen insanlar falan. O yüzden hani gelin isterseniz son günler neler oldu bitti. Bugün hep beraber değerlendirelim. Başlamadan önce bugünkü videomuzun bir sponsoru var arkadaşlar. TeslaFan Token. TeslaFan yeni bir ICO arkadaşlar. Yani daha ortada bir proje yok ama işte yapay zeka, machine learning ve işte topluluk fonlaması üzerine bir proje geliştiriyorlar blok zincir üzerinde. ICO olarak bu coin'in satışını yapıyorlar. Yahoo Finance'de, Business Insider'da falan haberleri çıktı. Onların linklerini de aratırsanız bulabilirsiniz. Şimdi ICO satışı yeni başlamış. 8. günlerindelermiş. Ama ikinci gün itibariyle zaten halka arz edecekleri tokenların %40'ını satmışlar. Şimdi detayları merak ediyorsanız proje nedir, işte satış nasıl gidiyor, ben nasıl dahil olabilirim? Hepsinin linkini video açıklamasında bırakıyorum. ICO'larla ilgili şunu unutmayın her zaman arkadaşlar. Orada bir vizyon satın alıyorsunuz. Yani ortada fol yok, yumurta yok. Daha proje hiçbir borsada listelenmemiş. Ama tabii her şeyde projede olduğu gibi ilk günden girmenin avantajları olabiliyor. Sonuçta hep konuşuyoruz bunu kanalda. Trene ilk günden binenler hani erken kısa vadede bir yerlerde inebiliyorlar. ICO'lara bu gözle bakmak lazım. Ama tabii hiçbir yatırımın garanti olmadığını bilerek bunun da bir büyük risk, büyük getiri yatırımı olduğunu unutmayın. Şimdi gelelim olana bitene. İsterseniz fiyat analiziyle başlayayım. Bir sürü insanın merak ettiği o olacaktır. Şu an ben bu videoyu çekerken Bitcoin 49.657 dolar seviyelerinde. Grafikte kısa vadede açıkçası hiç hoş görünmüyor, hiç açıcı görünmüyor. Dünkü videomu izlediyseniz, dünkü videomda bahsettiğim gibi bir ölü kedi sıçraması meydana gelmiş. İşte Bitcoin 47.000 dolarlardan 51.300 dolarlara kadar çıkmış. Ama şimdi tekrar yönünü aşağı çevirmiş. Bir de 4 saatlik grafiği açıp bakacak olursanız Yani aslında bir top sekmesine benzetebilirsiniz grafiği ki kripto para piyasaları, hatta yani genel olarak trade piyasalarında bu grafik çok hayra alamet değildir kısa vadede. Çünkü yani orada bir moment kaybını gösterir. Tıpkı işte havaya bıraktığınız bir topun sekmesi gibi her sekmede işte enerjinin bir kısmı ısıya dönüşür, kinetik enerji kaybı olur. Bir sonrakinde daha az seker, daha az seker. Öyle işte moment kaybederek durur, enerjisi biter. Burada da ben aynı şeyi görüyorum açıkçası. Peki korkmalı mıyız? Daha düşüşler gelecek mi? Hani orada dünkü videoda yine dediğim gibi 46.500 dolar seviyesinin altına düşmediğim sürece ben açıkçası korkmuyorum. 46.500'ün altına düşersek ve daha sarkmaya devam edersek o zaman ayı piyasası geldi. Artık korkmaya başlayalım. İşte en başlarda dediğimiz gibi Mayıs'a doğru hesapları kapatalım, çıkalım mantığı işlemiş olacak. Ama yine biliyorsunuz son birkaç haftadır da küresel piyasalardaki diğer analistlerden hani bu gidişatın, olumlu gidişatın iyi gideceğine dair duyumlar aldığımı, hani bununla ilgili benimle paylaştıkları verileri falan da kanalda paylaşıyordum. Hatta beni bile hani boğa piyasası bir 4 ila 5 ay daha yazın devam edebilire ikna ettiler demiştim. Şimdi burada bu boğa piyasasının önünü kesebilecek ne var? İşte pandeminin bitmesi var. Küresel piyasaların toparlanması, dünyanın normale dönmesi var. Bununla beraber riskli piyasalardan para çıkışı olacaktır. Çünkü Amerikan Merkez Bankası piyasayı paraya boğmaya bırakacaktır. Burada işte quantitative easing'i azaltacaktır. Belki de faiz arttırımı söz konusu olacaktır. Bunlar kripto para piyasaları gibi riskli piyasalardan su çekilmesine neden olur. Daha yakın ve daha büyük bir tehlike söyleyeyim ama size. O da bizim ülkemiz. Yani hani işte Türklerin gücünü gösterelim, hani bütün dünya Türkleri görecek falan diye hani böyle bir milliyetçi şey yapıyoruz ya, ondan sonra gaz oluyoruz ya birçok konuda. Kripto konusunda aslında tüm dünyanın Türklerin gücünü görecek diyebiliriz. Çünkü Türkiye inanılmaz büyük bir kripto piyasasına dönüşmüş durumda arkadaşlar. Yani şu son birkaç haftalık düşüşte bizim etkimiz çok büyük. Yani orada domino taşının ilk şeyini biz düşürdük. İşte bu Thodex'in hacklenmesi olsun, dün haberlerde vardı ve Bitcoin'in işte faaliyetlerini durduruyor olması olsun. Bunlar bizim yatırımcıları korkutuyor. Bizim yatırımcılar korktukça satıyorlar ya da girmek isteyenler girmiyorlar. Buradaki işte cansızlıkla da küresel piyasalar orada moment kayboldu diye satmaya devam ediyorlar. Yani bu artık son derece netleşmiş durumda. Yetmiyormuş gibi de bunun üstüne işte biliyorsunuz Merkez Bankası kripto paralarla ödemeleri yasakladı elektronik ödeme sistemleri için. Dün de Merkez Bankası Başkanı canlı yayında dedi ki kripto paralarla ilgili regülasyon en kısa zamanda gelecek. 2 hafta içinde tüm ilgili kurumlardan somut bir şeyler bekliyoruz dedi. Bu da zaten piyasanın risk iştahını bayağı törpüleyici bir haberdi bence.
Şimdi burada Thodex'te tam olarak kaç para çalındı, o işte sahibi adam bulunabilecek mi yurt dışında, ki söylentilere göre işte Arnavutluk'ta oteline baskın yapılmış ama kıl payı kurtulmuş. Bayağı kaçak dizisi gibi bir hikaye yaşıyoruz şu an. Ve Bitcoin'de olan ise çok daha farklı. Yani hani orada bir kötü niyet var mı yok mu henüz bilmiyoruz ama işte herkes parasını çekmeye çalışınca firma likit olmadığı için operasyonlarını durdurma kararı almış. Hani bu küçük borsaların hepsinde olabilecek bir şey ki zaten benim yakın çevremde, yani kripto ile ilgilenen arkadaşlarla her zaman sorguladığımız bir konu vardı. O da hani yerli borsaların aslında ne kadar rezervle çalıştıkları. Şimdi binlerce Bitcoin'lik hacimlerden bahsediyorlar, milyonlarca TL'lik yatırımlardan bahsediyorlar. Ama yani sen bir yerli borsaya gidip bir Bitcoin aldığın zaman onun kasasında bir Bitcoin hakikaten duruyor mu? Yoksa sana database'den, tablodan al senin bir Bitcoin var diye gösterip öyle günü mü çeviriyorlar yani alanla satanı buluşturarak falan. Artık bunlar iyice gündem konusu olacak ki regülasyonlar geldiği zaman da zaten umuyorum bunları denetleyecektir. Yani tıpkı bankalardaki minimum sermaye zorunlulukları, işte rezerv zorunlulukları gibi kripto para borsalarına da lisans verilirken bu gibi zorunlulukların getirilmesi gerekecektir. Bu bence çok önemli bir gelişme. Piyasanın da uzun vadeli sağlığı için zaten bir an önce yapılması gereken bir şey. Burada hemen bir dipnotla geçeyim size arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımda birkaç haftadır goldexcoin diye yerli bir coin, borsayı tanıtıyordum. Onların da 23 Nisan'da kendi native token'ının tahtası açılacaktı piyasada. Şimdi haberler çıkmaya başlamış. Goldex Coin'e ulaşılamıyor, goldexcoin de mi kapandı, battı falan. Bunlar asılsız çünkü bu videoyu çekmeden önce goldexcoin ekibiyle konuştum. Şu an site faal. Bütün çiftlerde işlemler devam ediyor. Sadece Goldex Coin'in kendi native token'ında bir problem olmuş arkadaşlar. Şimdi bu kadar insan aynı gün satış için siteye yüklendiğinde orada işte eşleştirme algoritması deniyor. Sonuçta borsa dediğin alıcıyla satıcıyı bir araya getiriyor. O eşleştirme algoritmasında bir hata olmuş, mükerrer işlemler olmuş. Burada insanlar zarar görmesin diye tahtayı kapattılar arkadaşlar. Yani korkulacak bir şey yok. Tahtayı önümüzdeki hafta açmaya çalışıyorlar. Gene verdikleri söz gibi 1.1 dolardan 1 milyon adet Goldex Coin'i toplayacaklarmış. Ha, onu beklemek istemiyorsanız şu son olaylardan dolayı bir herkes gergin işte. Bunlar da Thodex gibi alıp kaçacak mı parayı diye bir gereksiz zan altında bırakıldı borsa. İçinize sinmiyorsa adamların destek e-mail'ine bir mail atın. Ana paranızı size iade ediyorlar. Bana aktardıkları bilgi bu şekilde. O yüzden şimdi korkacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ha, oldu da bir kötü bir şey oldu. Kimsenin parasını iade etmediler. Çünkü bakın daha henüz bir mağduriyet oluşmuş değil. Olur da bir mağduriyet oluşacak olursa beni yine haberdar edin arkadaşlar.
Ben konunun takipçisi olurum. Burada amacımız kimseyi şey etmek değil, ondan sonra mağdur etmek değil. Piyasada işte böyle çok ne derler tehlikeli bir piyasada yönümüzü doğru bulmaya çalışıyoruz. Orada da ben elimden geldiğince hepinize destek olup yardımcı olmaya çalışırım. Ama dünkü videomda dediğim gibi bugün de tekrar edeyim. Hani sakin olun arkadaşlar. Yani şu an yaratılan panik havası hoş bir hava değil. Sizinle beraber bir sürü insanı da zarara sokabilecek gereksiz bir korku yaratıyorsunuz. Tamam, Thodex olayı kötü ve Bitcoin olayı da kötü ama hani bunlar hayatın akışında var yani. Hani tüm dünyada böyle ufak borsaların işte kapandığı, çok daha büyük borsalarda hacklerin olduğu, bir sürü paranın çalındığı bir piyasadasınız yani. Zaten kripto paralardaki volatilite kadar bir de işte paranıza sahip çıkma riskiniz var. Bunu zaten yıllardır dile getiriyoruz kanalda işte. Bir borsada eğer para tutuyorsan sen parayı kendi cebinde tutmuyorsun, o borsaya emanet etmiş oluyorsun, o borsaya güvenmiş oluyorsun. O yüzden zaten bir borsada para tutacaksanız işte oturmuş büyük, şimdiye kadar adı kötü hikayelerle anılmamış borsalarda tutmanız mantıklı olur diyoruz. Ki bununla ilgili de zaten bir sürü videom var. En güvenlisi de uzun vadeli yatırımcıysanız kendi cüzdanınıza coinlerinizi çekmek. Böylelikle kimsenin erişimi olmaz. Paranın güvenliğinden de siz sorumlu olursunuz ama. Tıpkı nakit para gibi yani. Şimdi bir balya parayı kapının önünde bırakırsan büyük ihtimalle çalınır. Ama evde saklayacaksan onu güzel bir istiflemen gerekir değil mi? Yani bir kasa tut, kirala, ne bileyim satın al, ondan sonra onun içine şey et. Yani bunlar sizin bilmeniz gereken şey. Bu konuyla ilgili zaten zamanında bol bol içerik üretmiştim. Onlara da başlangıç kılavuzu adında bir PDF'e şey ettim, doldurdum. Piyasalara yeni girdiyseniz ben kendi cüzdanıma nasıl çekeceğim, vay efendim borsalar arası transfer oluyor mu falan gibi sorular <laughs> soruyorsanız hepsinin cevabı o başlangıç kılavuzunda var. Hepinizin okumasını öneririm. Şimdi borsalar, cüzdanlar demişken isterseniz bir de işin doğasıyla ilgili konuşalım. Şimdi bir borsa ne kadar büyük olursa olsun yine paranızı borsaya emanet ettiğiniz için bir de bunun üstüne şimdi ülkemizde de bir regülasyonlar gelecek 2 hafta içerisinde. Ne kadar sert bir şey gelecek? Çünkü orada şöyle bir korkumuz var hepimizin. Şimdi bu dolandırıcılıklar, mağduriyetlerden dolayı devlet orada sert bir tavır alacak. Hani piyasa yapıcı, ondan sonra inovasyonun önünü açıcı bir şey tutum yerine hani millet mağdur olmasın daha fazla, biz bu konu nedir zapt edip öğrenene kadar bir yasaklayalım ya da işte engel olalım gibisinden daha böyle caydırıcı bir regülasyon gelebilir ki bizim ülkemizde biliyorsunuz yasaklar her zaman <laughs> şeydir yani öne çıkar, öyle hani höt dedirtmez devlet. Bu her sektörde böyle ne yazık ki. Kriptoda da aynı şeyin geleceği korkusu var. Peki burada biz kripto yatırımcılar olarak ne yapabiliriz? Yani sonuçta bu teknolojinin nimetlerinden haberdar, bu işlere yatırım yapmaya devam etmek isteyen yüz binlerce arkadaş var burada benim gibi.
Yani burada yapılabilecek en mantıklı şey işte teknolojinin evrildiği yere şey olmak, hani adapte olmak ki o da nedir? Merkeziyetsiz borsalar, decentralized exchange dediğimiz işte en büyük şu anki örnekleri Uniswap ya da işte Binance'in Binance Smart Chain üzerinde geliştirdiği PancakeSwap. İşte bunlar nasıl kullanılır? MetaMask cüzdan nasıl bağlanır? Borsalar nasıl işlem yapılır? Bunlara herkesin artık aşina olması lazım. Çünkü merkezi borsalar her ne kadar iyi iş yapıyor olsalar da sonuçta single point of failure dediğimiz, yani hani tek bir noktada işte iflas etme ihtimali olan, bozulma ihtimali olan yapılar olduğu için bir de devlet regülasyonlarına, yasaklarına ilk olarak bunlar tabi olacağı için bu işlerde hani özgür bir şekilde kripto para alıp satmak için merkeziyetsiz borsaları tercih etmekte her zaman fayda var. Çünkü bir şeyin merkezi olmadığı zaman ona bir engel de getirilemez, yasak da getirilemez. Kripto paranın da zaten çıkış noktası budur. Blockchain dediğimiz veri tabanı merkeziyetsiz olduğu için engellenemiyor. Yani eski videolarımdan hatırlarsınız. Mesela Bitcoin'i ben paranın torrenti benzetmesini yapardım. Çünkü torrentte de bir dosyayı paylaştın mı o dosyayı indiren herkes birbirine paylaştığı için hani devlet gidip sen bunu paylaşamazsın diye hangi birini iptal edeceğini bulamadığından hani korsan şeyin önüne geçemiyorlar internette içeriğin. Parada da aynı şey. Şimdi Bitcoin'in bir merkezi yok. Merkeziyetsiz diğer coinlerin bir merkezi yok. Burada işlemler hep devam edeceği için burada hani aynı mentaliteyi, aynı teknolojiyi borsalar tarafında, merkeziyetsiz borsalarda da kullanmak lazım. Burada mesela bir tane şimdi yeni bir girişim çıkıyor Kanada'dan. Kash diye. Cash nakit ama K ile yazılıyor. K-A-Ş ama Kash. Onun da linkini video açıklamasına koyayım. Şimdi bu adamlar da Kanada'dan regüle bir firma ama merkeziyetsiz bir kripto banka girişiminde bulunuyorlar. İşte merkeziyetsiz bir şekilde cüzdanınızı bağlayarak burada işlem yapabiliyorsunuz. Ondan sonra dolarınıza faiz alabiliyorsunuz. İşte kripto para çiftlerinde alım satım yapabiliyorsunuz. Bir de Mastercard'la anlaşmışlar. Buradaki birikimlerinizi tıpkı bir bankada olduğu gibi debit kart şeklinde harcayabiliyorsunuz. Ki bana ekip dedi ki Mastercard'ın buradaki ayağıyla konuşmuşlar. Türkiye'de de kart basıp dağıtabileceklermiş. Şimdi bu biraz muallaklı bir mesele. Çünkü aynı sözü Crypto.com da vermişti. Daha hala yerine getiremediler. Paribu bir ara kart çıkaracağım dedi. Ses seda çıkmadı hala falan. Orada biraz bizim regülasyonlar hakikaten sert. Ama Kash'in şeyi uygulaması oldukça güzel çünkü mesela stabil coinlerinize, Tether dolarınıza falan, TUSD'nize %8, %13 falan arası faiz veriyorlar. Şimdi daha ürün henüz çıkmamış, beta aşamasındalar ve tüm dünyadan beta tester, kullanıcı arıyorlar. O yüzden böyle kullanması kolay, hani PancakeSwap, Uniswap size zor geliyorsa, kullanması kolay, merkeziyetsiz bir oluşumu merak ediyorsanız ve denemek istiyorsanız kayıt ve işte detay linklerini de yine video açıklamasına koyuyorum. Hani bir deneyin, kurcalayın. Yaza kadar ne derler, sizden gelecek şeylerle de, feedbacklerle de platformu istediğiniz kıvama getirirler. Ondan sonra da işte biz de bu teknolojiden faydalanmış oluruz. Kapanışı yapmadan önce şimdi şeye bir sürü eleştiri gelecek. Vay efendim sen devletin regülasyonlarını atlatmak için millete tavsiye mi veriyorsun, merkeziyetsiz borsa falan. Arkadaşlar şimdi kripto paranın çıkış noktası zaten anarşi. Satoshi Nakamoto dediğimiz, kim olduğunu bilmediğimiz eleman 2008 krizinde devlete ve Merkez Bankası'na güvenmediği için biz devletin olmadığı bir para ekosistemi geliştirelim, bir para birimi uyduralım ve bir de bunun işte transfer protokolü yaratalım diye Bitcoin ve blok zinciri icat etti. Bu fikri o yüzden ortaya attı. Şimdi yatırım yaptığınız şey zaten hani devletçilik, ondan sonra bizde bir çok var böyle devletin bekası, devletin bekası diye diye herkesin beynini yıkadılar. O yüzden işte devlete karşı mı geliyorsun, vay efendim onu yapamazsın, böyle diyemezsin, bu işte zararlı devlete falan. Zaten devlete aykırı karşı bir şeye yatırım yapıyorsunuz yani. Bu kadar milliyetçi, bu kadar devletçiyseniz sizin kripto paralarda zaten işiniz olmamalı. Çünkü devlet sansüründen kaçmak için ondan sonra insanların maddi özgürlüğünü kendi ellerine geri almaları için oluşturulmuş bir şey Bitcoin. İşte demin videonun ortasında bahsettik. Merkeziyetsiz yapı, merkeziyetsiz yapı yasaklanamaz falan. Mesela bakın Venezuela yasaklamaya çalıştı. Hem de çok sert yasaklamaya çalıştı. Çünkü petrolün fiyatının düşmesiyle, Amerika ambargolarıyla falan ekonomileri mahvoldu. Böyle enflasyon %1 milyon falan ondan sonra senelik. Orada insanlar kendi şeyleri, paralarını enflasyona karşı korumak için Bitcoin aldılar. Öyle yırttılar Bitcoin'in son rallisinde. Devlet de bundan rahatsız oldu. Niye yani benim para güvenmiyordu, Bitcoin'e güveniyor insanlar. Niye işte bankaları kullanmıyorlar, Bitcoin kullanıyorlar diye. Yasaklamak için ellerinden geleni yaptılar. Hatta bir ara interneti kesme şeyine kadar gitti devlet yani. Orada şey getirin adını. Bütün interneti kestiler ülkede, insanlar Bitcoin'le işlem yapamasın diye. Ama işte merkeziyetsiz teknolojilerin nimeti. Burada Bitcoin'in en önemli savunucularından Adam Back diye bir adam var. Bitcoin'in çekirdek yazılımına ücretsiz destek veriyor Blockstream diye bir firmasıyla. İşte bu adam Bitcoin'den kazandığı parayla Bitcoin'e güvendiği için gitti uydu attı arkadaşlar. Yani bir Bitcoin madeni uydusu var bu adamın uzayda. Burada internet yasak olduğu için insanlar internetten Bitcoin transferi yapamayınca gittiler işte o Dijitürklere, Venezuela'da artık neyse işte çanaklarla bağlandık şeyle, televizyon uydularıyla doğru frekansa girdiler. Adam Back'in uydusundan yine Bitcoin transferlerini network'e gönderip işlem yapmaya devam ettiler. Yani bu teknolojinin esprisi bu zaten. O yüzden yani işin bu mantığı size şey geliyorsa, aykırı geliyorsa bir kere kendinizle tezatlaşıyorsunuz. O yüzden hani böyle tantanalara gerek yok gerçekten. Bunu da zaten bu şeyi ne derler, eleştirileri de zaten son birkaç günkü huzursuzluğa veriyorum. Öyle diyeyim yani. Ve burada da videoyu kapatayım isterseniz. Şimdi kanalıma destek olmak için bu videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim. Biliyorsunuz haftada 2-3 video en fazla çekebiliyorum. Onun dışında Twitter'dan, Telegram'dan çok aktifim. Beni o kanallardan da takip ettiğinizden emin olun. Onların linki de video açıklamasında her zaman olduğu gibi var. Sağlıklı kalın. Ondan sonra şu pandemi illetini bir an önce atlatalım da artık önümüze bakalım.
Regülasyonlardan da korkmayın arkadaşlar. Devlet bunu bir tanımlasın. Neyin ne olduğunu, neyin yasak olduğunu, neyin serbest olduğunu çözsün. Ondan sonra hepimiz önümüze daha rahat bakacağız. Önümüzdeki videolarda da görüşmek üzere.